Sol tarafımda yanma, baskı oluşuyordu. Doktora gittim. Efor testi yapıldı. Anjiyo olmam gerekiyor. Sol taraf. Şimdi sol tarafa kalp spazmı riski var. Angina pektoris denir. Burada damarlarda daralma, koroner kalp yetmezliği varsa sol tarafta ağrı olur. O zaman doktor anjiyo dediyse, zamanınız varsa, çok ağır bir vaka değilse, alıç seti Z altı haftada düzelir. Ama altı haftada ben iyileştim diye bırakmak yok. üç dört ay kullanmak lazım ki ileride tekrar tekrar nüksetmesin. Alıç seti Z kullandığınızda damarlardaki plakları çözer. Kalpteki her türlü pisliği, enfeksiyonu önler, yağlanmaları önler. Daha fonksiyonel hale getirir. Hiç sorun değil.